Güneş Doğu, bahar geldi. Ee, ağaçlar çiçek açıyor değil mi oğlum?
Evet.
Ee,
Arılar da şey yapıyor bak.
arılar da, arılar da o çiçeklere gelip konarak polenlerini toplayıp bal yapıyorlar değil mi oğlum bak? Ama bu sinekmiş. Bak şurada arı var bir tane. Aa bak bir tane de burada arı var. Ağaçlardaki
Bak bu da sinek.
çiçeklere konup
Bak bu da sinek.
evet.
Dikenli.
Evet.
Arılar.
Peki bu arıların yaptığı balı kim yiyor Güneş Doğu?
Ee, biz.
Sen seviyor musun balı?
Evet.
Peki ayılar da yer mi balı?
Evet.
Aa, çok güzel. Ağaçlarda yapılan balı insanlar ve ayılar çok sever.
Bu çok severim.
Evet.